Merhaba sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, iki bin yirmi iki yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Evet sevgili Oğlak burçları, sizin değişiminiz ve dönüşümünüz aslında iki bin yirmi senesinde kendisini göstermeye başladı. En zorlu seneniz belki de iki bin yirmi senesi olabilir. iki bin yirmi bir senesinde daha çok sabit burçların etkisiyle beraber aslında sizi biraz teğet geçen ve biraz durağan bir yıl deneyimlemiş olabilirsiniz. Tabii ki doğum haritanız kişiseldir ve bu yorumlarım geneldir. Bunu unutmamakta fayda var. Bu yılın yorumlarını yaparken Jüpiter transitinden bahsedeceğim. Bu yıl meydana gelecek olan ay düğümlerinin aks değiştirmesi ve bunun yanı sıra tutulmalardan bahsediyor olacağım. Ve bu yıl meydana gelecek olan önemli bir kavuşumdan bahsedeceğim. Yani yılın aslında kuş bakışı değerlendirmesini yapacağız sizlerle birlikte. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Zaten ben ara ara detay videolarla sizleri besliyorum. Dolayısıyla e, bu biraz daha pratik, biraz daha ajanda oluşturabilecek nitelikte ve genel çerçeveyi çizebilecek nitelikte bir video olacaktır. E, bu arada kanalımla ilk defa karşılaşan veya uzun zamandır takip eden ancak henüz abone olmamış arkadaşlarım, abone olarak destek olursanız beni gerçekten çok motive etmiş olursunuz. Böylelikle daha çok içerik üretmek adına e, motivasyon sağlamış olurum. Aynı zamanda bildirimleri açarak da yeni gelen videolarımdan anında haberdar olmuş olabilirsiniz, İçeriklerimi beğeniyor ve takip ediyorsanız. Bu küçük hatırlatmayı da yaptıktan sonra hemen Oğlak burçlarını bu yıl neler bekliyor buna ilişkin e, paylaşımlarımıza başlayalım. Öncelikle Jüpiter'den bahsetmek istiyorum. Jüpiter biliyorsunuz iki bin yirmi bir senesinde Kova burcunda sizin ikinci evinizde bulunmaktaydı. Ancak aynı zamanda ikinci evinizde Satürn'ü de misafir ettiğiniz için o Jüpiter'in şansı etkisini çok fazla deneyimleyememiş olabilirsiniz. Maddi anlamda bazı şanslar ve fırsatlar gelse de siz bunu harcayamamış, kullanamamış, değerlendirememiş ve bazı blokajlar ile karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ki keza zaten Jüpiter Kova burcunda kendi fonksiyonunu tam olarak çalıştırabilecek bir pozisyonda değildir. E, bu nedenle aslında Jüpiter'in e, Kova burcu transiti o klasik anlamdaki şans ve bolluk bereket enerjisini bizlere çok fazla hissettiremedi. Ama yine de kendinize olan güvenin tazelenmesi ve kendi değerinizi keşfetme anlamında bir mesafe kat etmiş olabileceğinizi düşünüyorum. Özellikle iki bin yirmi senesine mukayeseyle kendinizi değerlendirirseniz bu ayırda varırsınız diye düşünmekteyim. Bu sene ise Jüpiter Balık burcuna geçecek. iki bin yirmi bir Aralık itibariyle Jüpiter'in Balık burcu transitini deneyimliyor olacağız. Bu transitle beraber aslında bütün burçları şanslı bir süreç bekliyor. Haritalarında Balık burcunun sembolize etmiş olduğu alanlarda. Çünkü Jüpiter Balık burcunda e, yönetici konumdadır. Kendi potansiyelini tam olarak aktif bir şekilde sunabilmektedir. Bu nedenle aslında on iki senede bir gelen bir döngü, bir şans da geliyor olacak. Yani şöyle bir on iki sene öncesine gidin. Tabii ki diğer değişkenleri göz ardı etmeksizin.
e, benzer şans ve fırsatlar hayatınızda deneyimliyor olacaksınız. Jüpiter'in Balık burcuna geçmesiyle beraber özellikle üçüncü ev konularında bir takım şanslar, fırsatlar, teklifler, anlaşmalar, sözleşmeler, çok güzel haberler alacağınızı söyleyebilirim. Aslında zihninizde ne kadar güzel düşünce varsa hayal ettiğiniz şeyleri hayatınıza çekebilme potansiyeliniz olacak. Bu nedenle iki bin yirmi iki senesinde zihninizi e, toksik düşüncelerden uzak tutmaya çalışın derim. Gerçekten hayal edip, tasavvur edip e, hayatınıza çekme potansiyelinizin, gücünüzün farkına varmaya başlayacaksınız. Burada özellikle sürpriz haberler, teklifler, anlaşmalar, sözleşmeler, yakın çevrenizle alakalı hoş gündemler, belki kardeşlerinizin hayatında yaşanabilecek güzel gelişmeler, birçoğunuz için belki araba alımı satımı gibi konular. Bunun yanı sıra eğitim hayatı ve öğrenim hayatıyla alakalı güzellikler sizi bekliyor olacak. Özellikle iki bin yirmi iki senesinin Nisan ayında bizim çok da sık rastlamadığımız, yine on iki senede bir rastladığımız ama aynı derecede ömrümüzde bir defa denk geleceğimiz bir görünüm meydana gelecek. Jüpiter-Neptün kavuşumu Balık burcunda, yani sizin üçüncü evinizde meydana gelecek sevgili Oğlak burçları. Ben bu kavuşumu çok fantastik buluyorum. Gerçekten çok heyecanlanıyorum bu kavuşumun getirecekleri üzerinde düşündüğüm zaman. E, bu da özellikle tabii ki dereceler bazında önemli olsa da birçok kişiye bazı fırsatlar sunacak, bazı kapılar aralayacak gibi gözüküyor. E, üçüncü ev konuları nelerdir? Aslında çok büyük kapsamlar var. Haberler, mesajlar, iletişim, teklifler, anlaşmalar, sözleşmeler. E, bunun yanı sıra kısa mesafeli seyahatler, çevre değişiklikleri ve yakın çevrenin hayatında yaşanabilecek etkileşimler. Bunlarla beraber özellikle birçok Oğlak Burcu için çok güzel haberler ve çok güzel anlaşmalar fırsatını elde edebileceklerini söyleyebilirim. Yakın çevrenizin ciddi anlamda desteğini göreceksiniz. Maddi manevi yanınızda olduklarını hissedeceksiniz. Bu sene çevreniz her zamankinden daha kalabalık olabilir. Daha çok insanla sosyalleşebilir ve haşır neşir olabilirsiniz. Eğer eğitime başlamak, bazı konularda araştırma yapmak istiyorsanız bu alanlarda da önünüzün açılacağını söyleyebilmem müm- mümkün. Ve e, aynı zamanda Jüpiter ve Neptün yükseleninize güzel bir açı yapıyor. altmış derecelik bir açı yapıyor. Dolayısıyla kişisel gelişiminizi etkileyecek potansiyeli elde edebileceğiniz e, şanslı faktörler var. Ben bu Jüpiter-Neptün kavuşumuna hayalet olsun diyorum. Yani hayal ettiğiniz şeyi hayatınıza çekme potansiyeliniz var. Hele ki üçüncü evdeyken zihninizde canlandırmanız yeterli olacaktır. Negatif kayıtlarınızı bir kenara bırakarak. Evet, anlatırken bile heyecanlanıyorum. Umarım hayatınızda benim anlattığımdan çok daha güzel tezahürler olur. Çok daha güzel bir şekilde somut sonuçlar ve karşılıklar almaya başlarsınız diyebilirim.
Tabii Jüpiter-Neptün kavuşumu üçüncü evde aynı zamanda düşünce yapınızı da değiştirecektir. Yani hayata karşı artık daha pozitif baktığınız, e, olayları daha hoşgörü ile değerlendirdiğiniz, özellikle Oğlak Burcu'nun o karamsar ve e, biraz melankolik yapısının kırılarak aslında biraz daha teslimiyet enerjisine geçtiğiniz bir durumu da içermekte. Bu nedenle zihinsel anlamda da bir takım değişimler söz konusu olacaktır. Evet, gelelim tutulmalara. Ee, bu sene dört tutulmamız olacak. Boğa ve Akrep aksında meydana geliyor bu sene tutulmalar ve sizin haritanızda güzel bir etkisi olacaktır. Güzel açılar gönderiyor olacak toprak ve su grupları arasında. Akrep ve Boğa aksına baktığımız zaman özellikle kolektif olarak ekonominin ön plana çıkılacağı bir sene olacağını söyleyebilirim. iki bin yirmi iki senesinde ekonomik anlamda çok büyük kadersel döngülerden geçeceğiz ve bütçe dengemizi sağlayabilmek ve koruyabilmek her zamankinden daha önemli olacak ve para piyasalarıyla alakalı daha sürprizlere açık olmalıyız diye düşünüyorum. Özellikle Uranüs'te Boğa burcundayken biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Boğa burcu sizin haritanızın beşinci evini yönetiyor ve Akrep burcu da on birinci evinizi yönetmekte. Kuzey ay düğümünün beşinci evde olması aslında kadersel şanslar ile de karşı karşıya olacağınızın müjdesini veriyor. üçüncü ev ve beşinci ev arasındaki kombinasyona baktığımız zaman yalnız olan Oğlak burçları için aşk teklifleri, yaratıcı projeler, sizi heyecanlandıracak gelişmeler sanki bu sene itibariyle hayatınıza entegre olmaya başlayacak gibi. Bunun yanı sıra birçok Oğlak burcu belki çocuk sahibi olabilir bu süreç itibariyle. Aynı zamanda bir şekilde sizi mutlu edecek, sizi keyiflendirecek, eğlendirecek, keyifli aktiviteler içerisinde bulunmakta önemli olacak gibi gözüküyor. on birinci evinizde Güney Ay düğümünün bulunması ise büyük hedefleriniz, büyük hayalleriniz, belki kariyer gelirleriniz ve sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınızla alakalı da yine kadersel döngülerden geçeceğinizi göstermekte. Şimdi ay düğümlerine dair zaten kapsamlı bir video hazırlayacağım. Bu video içerisinde çok fazla detaya girmek istemiyorum. Aslında bir takvim, bir ajanda oluşturmak niyetindeyim bu videoyla sizlere. Dolayısıyla o tutulmaların ve ay düğümlerinin burcunuzda olan etkisini çok fazla detaylı bir şekilde girmeyeceğiz. Birkaç cümleyle kafanızda belli bir şablon oluşması için uğraşıyorum. Şimdi bakalım bu senenin tutulmaları ne zaman ve hangi açılarda meydana gelecek? Özellikle doğum haritasını bilen arkadaşlar kendi haritalarına uyarlayabilirler. Evet, tutulmalara gelecek olursak Boğa ve Akrep aksında, yani beşinci ev ve on birinci ev aksınızda e, hareketlilik söz konusu olacak. Burada kadersel bir takım dinamikler devreye girecektir. otuz Nisan tarihinde Boğa burcunun on derecesinde bir güneş tutulması meydana gelecek ki bu tutulma sizin haritanızın beşinci evinde etkili. Özellikle bu tutulmayla beraber hayatınıza heyecan verici bir etkileşimin girdiğini söyleyebilirim. E, belki birçoğunuz için yeni bir aşk, yeni bir tasarım, yeni bir çocuk haberi e, söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra e, bazı yatırımlarınızdan, spekülatif yatırımlarınızdan da kazançlar sağlayabilirsiniz ve sanki şansınızı da biraz zorlayacaksınız. on altı Mayıs tarihine geldiğimizde ise Akrep Burcu'nun yirmi beş derecesinde bir ay tutulması yaşanacak. Ay tutulmaları daha kapsamlı dolunaylardır esasında. Dolayısıyla duygusal dünyamızda biraz bizi hırpalar her dolunay ve ay tutulması. Realitede bir takım değişimler olmasa da aslında içsel anlamda bazı kapanışları, tamamlanmaları ve sonlanmaları sembolize eder. Bu tutulma ise on birinci evinizde yaşanıyor. Özellikle dostluklar, arkadaşlıklar ve sosyal çevrenin ciddi anlamda gözden geçirileceği bir tutulma olacaktır. Aynı zamanda büyük hayalleriniz ve büyük umutlarınızla alakalı bir takım şeylerden vazgeçebilirsiniz. Aşırı idealist yaklaştığınız konularla alakalı aslında yanlış bir tutum benimsediğinizi fark edebilirsiniz. Burada bunun yanı sıra dostlarınız ve arkadaşlarınızla alakalı da bir takım farkındalıklar yaşayacağınızı görüyorum. Belki de onların hayatında yaşanan önemli değişimler sizi etkileyecek olabilir. Bir şekilde büyük hayaller, idealler, hedefler noktasında bazı şeylerden sanki artık vazgeçmeye başlayacağınız bir kadersel döngü içerisinde olacaksınız. Evet, Mayıs ve Nisan ayı bu döngülerde ilerlerken Ekim ayına kadar tutulmalar meydana gelmiyor. Aslında Nisan ve Mayıs'ta başlayan etkileşim Ekim ayına kadar sürüyor olacak. Ve yirmi beş Ekim tarihinde bir güneş tutulması yaşıyoruz. Akrep Burcu'nun iki derecesinde, yani yine sizin on birinci evinizde. Özellikle Mayıs ayında başlayan bu çevresel sıkıntılar, belki kariyer gelirleri, belki umutlar, idealler ve hedefler noktasında yaşamış olduğunuz duygusal çöküşler ve sonlanmalardan sonra artık kendinizi toparlayıp yeni ve güçlü başlangıçlar yapmaya meyledebileceksiniz. Burada belki yeni bir işe gireceksiniz, belki yeni bir hedef belirleyeceksiniz kendinize. Belki yeni bir sosyal çevre kuracaksınız, arkadaşlıklarınızı artık eleyip seçmeye başlayacaksınız ve bir şekilde daha güçlü bir e, biçimde ilerlemeye başlayacağınız bir süreç olacak. Ama bu beş aylık döngüde zaten siz bunun e, sürece yayılmış bir şekilde testini ve sınavını veriyor olacaksınız. Evet, son olarak yılın son tutulması ise sekiz Kasım tarihinde meydana gelecek. Boğa burcunun on altı derecesinde bir ay tutulması yaşayacağız. Bu da sizin haritanızın beşinci evinde etkili oluyor. E, bu tutulma biraz size melankolik hissettirebilir. Aşk hayatınızla alakalı bazı farkındalıklar e, söz konusu olabilir. Bazı gerçekler ile yüzleşebilirsiniz. Gizli kalmış konular ile yüzleşebilirsiniz. E, bunun yanı sıra daha çok ilgi alaka isteyeceğiniz, daha çok birilerinin size karşı e, destek göstermesini isteyeceğiniz bir süreçte olacağınız için, yani beklentileriniz çok yüksek olacağı için bu tutulma sürecinde bazı hayal kırıklıkları da yaşayabilirsiniz gibi de gözüküyor açıkçası. E, tabii bu e, özellikle iki bin yirmi üçe sarkan bir etkileşim olacaktır. Çocuklarınızla alakalı bazı gelişmeler olabilir. E, bazı yatırımlar ve şansınızı denediğiniz e, alanlarda bir takım farkındalıklar yaşayabilirsiniz gibi gözüküyor ama biraz melankolik hissettirecektir bu son tutulma beşinci evinizdeyken biraz daha kendinizi mutlu edecek aktivitelere zaman ayırmanız yerinde olacak gibi gözükmekte. Evet, tutulmalar da bu şekildeydi. Dediğim gibi şöyle iki bin yirmi iki senesine kuş bakışı bir göz attık. Daha çok detaylar zaten ilerleyen zamanlarda kanalda olacaktır. Özellikle tutulmalar ve ay düğümlerine dair bir video çekmeyi planlıyorum. Umarım faydalı olur ve rehberlik eder. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir sene geçirmenizi diliyorum. iki bin yirmi birde neler yaşadınız? Hangi dönemeçlerden geçtiniz? Bunları yorumlara yazarsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olarak destek olursanız, beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız yine beni çok mutlu etmiş olursunuz. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Mutlu seneler, hoşça kalın.